Merhaba arkadaşlar, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Hikayemiz böyle başlıyor.
Ben Efe'yim. Neredeyse fakir bir ailede doğmuş bir çocuğum ve kalabalık bir aile olduğumuz için çocuklardan her biri küçük yaştan itibaren çalışmaya başlamak zorundaydı. Ben de küçük yaşta çalışmaya başladım ama aynı zamanda derslerime de iyi çalışıyordum. Çünkü hayatımın diğerlerinden farklı olmasını istiyordum. Hep hayal kuran bir çocuktum ve farklı bir gelecek isterdim. Hatta diğer insanların hayatlarını da bu şekilde değiştirebileceğimi hayal ederdim. Lise yıllarına geldiğimde tüm çabam iyi bir üniversitede iyi bir bölümü kazanmak içindi. Bu yüzden çalışmak zorunda olduğum için gündüzleri işe gidiyor, geceleri ise ders çalışıyordum. Sonunda iyi bir üniversitede mühendislik bölümünü kazandım ve ailede hiçbir kardeşim eğitimine devam etmediği için mühendis olarak topluma adım atma fikrine büyük bir ilgi duyuyordum. Üniversiteye başladığımda ilk baştan itibaren kendimi bir araştırmacı olarak tanıttım ve üniversitede aktif bir öğrenci olmayı seviyordum. Bu yüzden birçok öğrenci benimle iletişim kurmayı severdi. O dönemde benim gibi derslerine ilgi duyan bir kızla tanıştım. O kızın adı Hale'ydi ve birçok işte birlikte çalışmaya başladık. Tüm hocalar bizi, yani Hale ve beni bir ekip olarak görüyordu. Her zaman işlerimizi birlikte yapıyorduk. O dönem içinde Hale'ye karşı bir ilgi duymaya başladım. Hale, güzel yüzlü bir kızdı ve günümüz kızları gibi değildi. Daha çok eski, usul ve ağır başlı bir tarza sahipti. Bir süre sonra sonunda Hale'ye olan aşkımı itiraf ettim ve ona karşı hislerimi açıkladım. Her ne kadar Hale'nin bu hislerimi kabul etmeyeceğini düşünsem de, çünkü Hale'nin aynı üniversiteden benden çok daha iyi birkaç talibi vardı ve hepsini reddetmişti. Bu yüzden ona teklif ettiğimde sadece şansımı deneyeceğimi düşünüyordum. Ama şaşırtıcı bir şekilde Hale, ilişkimizi daha ileriye götürmek istediğini söyledi. Gururlu bir kız olmasına rağmen benimle daha fazla vakit geçirmekten memnun olacağını belirtti. Ve böylece ilişkimiz başladı. Zaman geçtikçe bu ilişki daha sıcak ve samimi hale geldi. Sonunda ilişkimiz resmileştirme kararı aldık. Bu karar sonrası Hale'ye evlenme teklif ettim. Hale'nin ailesi çok iyi insanlardı ve yalnızca benim maddi durumumla ilgileniyorlardı. Bu yüzden aileme herhangi bir tepki göstermediler. Birkaç ay sonra Hale ve ben küçük bir törenle, o zamana kadar büyük zorluklarla satın alabildiğim evde yaşamaya başladık. Hale ile aşk dolu bir hayat kurduk. Evlenmemizin ardından Hale işe gitmeyi bıraktı ve çalışan kişi ben oldum. Hayatımız iyi gidiyordu ve kendim için bir şirket kurmayı başardım. Şirkette daha çok arkadaşlarımız çalışıyordu ve aslında hepimiz ortak olmuştuk.
En çok da Hale bu durumdan mutlu olmuştu. Çünkü her zaman beni her konuda desteklerdi. Şirketin ilk dönemleriydi ve personel ihtiyacımız vardı. Bir gün bir kız geldi, durumu pek iyi değildi ve Afgan biriydi. Ben de ona acıyarak iş vermeyi tercih ettim çünkü gençti ve yüzünden destek alacak birinin olmadığı belliydi. Şirkette çalışmaya başlamasından bir ay sonra Hale ile konuştum ve ona şirkette temizlik işleri yapan böyle bir kızın olduğunu, haftada bir kez eve gelerek evi temizlemesinin iyi olacağını söyledim. Hale, çok itiraz eden biri olmadığı için bir kere gelsin, memnun kalırsak bu işi sürdürebiliriz, dedi. Bu yüzden bir çarşamba günü o kız, yani adı Nazlı, evimize geldi. Eve gönderdikten birkaç saat sonra Hale beni aradı ve ilk seferinde işini çok iyi yaptığını, şimdilik gelebileceğini söyledi. Nazlı ev temizliği karşılığında iyi bir ücret alıyordu. Hale'nin bu duruma olumlu bakması Nazlı'yı çok mutlu etmişti. O günden sonra Nazlı ile daha samimi olduk ve o beni Efe Bey diye çağırırdı. Nazlı öyle sevimli bir kızdı ki çoğu zaman işler arasında sohbet eder, vakit geçirirdik. Ama hep aklımda onunla olan ilişkimi fazla ilerletmemem gerektiği düşüncesi vardı. Yine de Nazlı öyle tatlı dilli ve konuşkan biriydi ki bir şekilde kalbimde kendine yer edinmişti. Nazlı, Hale'nin tam tersiydi. Çok konuşkan bir kızdı ve gurur ya da mantık gibi şeylere fazla önem vermiyordu. Bu özelliği hoşuma gitmişti ve bana oldukça çekici geliyordu. Bir gün evimizi temizlerken Nazlı beni adıyla çağırdı ve Hale bu durumu pek hoş karşılamadı. Nazlı gittikten sonra bana onunla fazla samimi olmamam gerektiğini söyledi. Hale, Nazlı'nın masum yüzüne aldanmamam gerektiğini dile getirdi. Bu durum Nazlı'dan biraz uzaklaşmama neden oldu. Çünkü Hale hala gözümde en güzel kadındı ve başka birine bakmayı düşünemezdim. O sıralarda Hale hamile kaldı ve doktor ona yatak istirahati önerdi. Bu durum Nazlı'nın evimize daha sık gelip gitmesine yol açtı. Nazlı artık sadece temizlik için değil, yemek yapmak için de geliyordu. Gelirinin artmasıyla kendine daha çok bakmaya başlamıştı. Görüntüsü ve tarzı tamamen değişmişti. İlk gördüğümdeki masum ve yardıma muhtaç kızdan eser kalmamıştı. Hale'nin hamileliği zor geçiyordu ve bu süreçte eşimle olan ilişkimiz eskisi gibi değildi. Nazlı bu durumu fırsata çevirdi. Artık bana daha çekici görünmeye başlamıştı. Kendimi kontrol edemedim ve bir gün şirkette yalnızken Nazlı temizlik bahanesiyle yanıma geldi. Sonrasında yemek getirdi ve benimle konuşmaya başladı. Bana ne kadar zor durumda olduğumu düşündüğünü, hak ettiğim şeylerin çok daha fazlasını olduğunu söyledi. Onun güzelliği ve sözleri karşısında o an kendimi kaybettim. Nazlı benim tepkimi fark etti ve bana yaklaştı.
Bu yakınlık sonucunda aramızda ilk ilişki gerçekleşti. Nazlı bu konuda o kadar ustaydı ki Hale'nin uzun süredir yapamadığı şeylerin eksikliğini gidermiş gibi hissettirdi. İşin sonunda bu ilişkiyi gizli tutmamız gerektiğini söyledi ve Hale'nin bu durumu asla fark etmeyeceğini garanti etti. Ona güvendim. Nazlı'ya olan hislerim yoğunlaştığı için ona daha fazla destek olmaya karar verdim. Onun için bir ev aldım. Böylece yaşadığı mahalleden çıkarak daha iyi bir yerde yaşayabilecekti. Ona bu evi aldıktan sonra Nazlı bana daha fazla ilgi göstermeye başladı. Ona olan ilgim arttıkça onu geçici bir şekilde eşim gibi kabul etmek için dini nikah yaptım. Bu durum en azından vicdan azabımı hafifletiyordu. Nazlı'nın beni bu durumu eşime ihanet olarak görmemem gerektiğine inandıran sözleri çok etkiliydi. Hale ile ilişkimin Nazlı yüzünden bozulduğunu Hale fark etmesin diye Nazlı'ya karşı Hale'nin yanında soğuk davranıyordum. Hale, aramızdaki samimi ilişkinin sona erdiğini düşünüyordu. Ancak Hale'ye gerekli ilgiyi göstermeye çalışmama rağmen hislerimin gerçek olmadığını fark ediyordum. Hale doğum yaptı ve bir oğlumuz oldu. Adını Rıza koyduk. Rıza zayıf bir bebekti ve Hale zor bir hamilelik geçirdiği için doğum sonrası depresyon yaşadı. Bu süreçte Nazlı ile olan ilişkim daha da yakınlaştı. Nazlı, beni etkileyebilmek için sürekli hediyeler, altın ve mücevherler talep ediyordu. Hatta ona aldığım ev, kendi evimizden daha güzel hale gelmişti. Nazlı, aşkımı kanıtlamam için benden evin bir kısmını üzerine geçirmemi istedi. Onun isteğini kabul ettim. Ancak bu süre zarfında Hale'ye olan ilgim tamamen azalmıştı. Hatta çoğu zaman Hale'ye dikkat etmemek için annesini çağırıyor, onun tüm gün yanında kalmasını sağlıyordum. Gece olduğunda ise Hale uyuyordu ve bu yüzden iletişimimiz tamamen azalmıştı. Bu mesafe o kadar belirginleşmişti ki annesi bile aramızdaki sorunları fark etmiş ve beni uyarıyordu. Ancak Hale'nin Nazlı ile olan ilişkimi fark etmediğinden emindim. Bir gün Hale, annesinin artık yanında kalmasını istemediğini ve kendisiyle vakit geçirmemi söyledi. Şüphe uyandırmamak için onun isteğini kabul ettim. Bu süreçte Nazlı'nın sık sık evimize gelmesini sağladım. Bahane olarak Hale'ye yardım etmek için geldiğini söylüyordum. Ancak bu süre zarfında Hale'ye olan ilgimin gerçek olmadığını daha fazla hissetmeye başladım. Bir gün Hale konuyu kendisi açtı ve artık eskisi gibi gözümde olmadığını hissettiğini söyledi. Ardından bana yakınlaşmak istediğini ifade ederek romantik sözler söylemeye başladı. Ancak ona bir fırsat vermedim ve ondan uzaklaştım. Bu durum büyük bir tartışmaya yol açtı çünkü Hale bana bağırarak kendini savunuyordu. Bana hamilelik süresince çocuğumu taşıdığını ama benim bu dönemi kendim için bir fırsata çevirdiğimi ve ona sırt çevirdiğimi söyledi.
Ben ise Nazlı'nın yanımda olmasını istediğim için tartışmayı daha da büyüttüm. Tartışmanın sonunda Nazlı'yı evden uzaklaştırdım, ardından Hale'yi yalnız bıraktım. O günlerde Nazlı'nın benim için daha iyi bir eş olduğunu düşünüyor, her şeyi sadece dış görünüşe göre değerlendiriyordum. Nazlı ile yeni bir hayat kurabileceğimi sanıyordum. Ancak Hale'den tamamen ayrılmayı da istemiyordum. Bir şekilde her ikisini de hayatımda tutmayı planlıyordum. Bu, elbette yanlış bir karardı. Nazlı sürekli olarak beni dolduruyor ve Hale'den ayrılarak onunla yeni bir hayat kurmamı istiyordu. Ama benim içimde hala Hale'ye karşı bir sevgi vardı ve özellikle çocuğum nedeniyle evliliğimi bitirmek istemiyordum. Bir gün Nazlı ile de tartıştım ve ona karımı terk etmeyeceğimi, her ikisini de hayatımda tutmaya çalışacağımı söyledim. Bu sözlerim üzerine Nazlı benimle empati kurdu ve itiraz etmedi. Ben de onun söylediklerime razı olduğunu ve bu durumla bir sorunu olmadığını düşündüm. O günden sonra Hale'ye karşı davranışlarımı düzeltmeye başladım. Aylar sonra ona tekrar yakınlaştım ve eskisi gibi onu sevmeye çalıştım. Hale ile daha fazla vakit geçirmeye başladım. Davranışlarımı o kadar düzelttim ki Hale bile Nazlı'nın tekrar eve gelip işlerde yardım etmesini önerdi. Hale ile hayatımız yeniden eski haline dönmüştü. Her ne kadar başka bir kadınla ilişkide olduğumu bilse de Hale'nin hala bana güvenmesi ve hiçbir şeyden şüphelenmemesi benim için yeterliydi. Bu dönemde işlerim de yolunda gidiyordu. Hatta Tanrı'nın hatalarımdan dolayı beni affettiğini ve Nazlı'ya fazla ilgi göstermenin bir tür yardım işi olduğunu düşünüyordum. Bu düşüncelerle kendimi kandırıyor ve vicdan azabı hissetmiyordum. Hale ile ilişkim daha da yakınlaşmıştı ve bu güven hissi bana iyi geliyordu. Fakat bir gün Nazlı, eğer Hale'den ayrılmaz ve tamamen onunla bir hayat kurmazsam beni terk edeceğini söyleyerek tehdit etmeye başladı. Nazlı'dan aldığım duygusal ve fiziksel destek, Hale'den alamadığım bir şeydi. Bu yüzden Nazlı'dan vazgeçemiyordum ve onsuz hayatımın zor geçeceğini düşünüyordum. Bu arada Rıza büyümüştü ve Hale ikinci bir çocuk sahibi olmamız gerektiğini söylüyordu. Bu tür konuşmalar beni Nazlı'nın söylediklerine karşı kararsız bırakıyordu. Çünkü ailemi büyütmek istiyor, onları kaybetmek istemiyordum. Aynı zamanda Nazlı'dan da kopamıyordum. Bu karışık duygularla bir karar verdim. Hale'nin tekrar hamile kalmasını sağlamak. Böylece birkaç ay boyunca Hale'den uzak kalabilir, Nazlı'nın ihtiyaçlarını karşılayabilirdim. Ayrıca Hale'nin durumunu anlaması için Nazlı'nın empati kuracağını düşünüyordum. Bu nedenle ikinci çocuk için harekete geçtik ve Hale tekrar hamile kaldı. Bu hamilelik bir öncekinden daha zordu. Üstelik Rıza'nın da büyümesiyle Hale için işler daha da zorlaşmıştı. Bu yüzden sürekli Hale'nin yanında olması için bir hemşire tuttum. Bense sık sık Nazlı'nın evine gidiyordum. Bu süreçte Nazlı ile ilişkimiz daha da derinleşmişti. Artık ona sadece duygusal değil, fiziksel olarak da bağımlı hale gelmiştim. Nazlı'nın söyledikleri ve yaptıkları beni daha önceki Efe olmaktan uzaklaştırmıştı.
Artık sadece Nazlı değil, başka kadınlara karşı da zaaflarım oluşmuştu. Kendimi bu duruma karşı koruyamıyordum. O dönemde bir gün şirkete gittim ve Nazlı'nın başka bir adamla sıcak bir şekilde sohbet ettiğini ve güldüğünü gördüm. Görüntüsü ve tarzı değişmişti. Artık bir temizlikçiye benzemiyordu. Aksine erkekleri etkileyen biri haline gelmişti. Beni gördüğünde fark etti ve kendine çeki düzen verdi ama o an anladım ki Nazlı sık sık başka erkeklerle de bu tür davranışlar sergiliyordu. Çünkü beni gördüğünde ne utanmış ne de geri adım atmıştı. Ona daha ağırbaşlı olmasını söylediğimde bana, "Sen benim kocam olmadığın sürece buna karışamazsın," dedi. Bu sözleri beni onu tamamen kazanmak için daha da teşvik etti. Öte yandan Hale'nin annesi ailemle samimiydi ve annemle sık sık konuşuyorlardı. Bu nedenle itibarımı kaybetmekten korkuyor ve sonunda tüm emeklerimin böyle bir durum yüzünden boşa gitmesini istemiyordum. O dönemde büyük bir baskı altındaydım. Hale iyi değildi, hasta ve yorgundu. Diğer taraftan Nazlı sürekli olarak ilişkimizi daha ciddi hale getirmek için bahaneler buluyordu. Annem de araya girmiş, benim ve Hale'nin arasındaki sorunlardan haberdar olmuştu. Bana sürekli olarak Hale gibi bir kadını bir daha bulamayacağımı ve onun kıymetini bilmem gerektiğini söylüyordu. Ancak bu tavsiyeler için çok geç kalınmıştı. Nazlı ile ilişkim o kadar derinleşmişti ki ona bağımlı hale gelmiştim. Sonunda ikinci çocuğumuz dünyaya geldi. Bir kızımız oldu ve adını Melike koyduk. Melike'nin doğumu sanki Hale'ye yeni bir yaşam enerjisi vermiş gibiydi. Önceki gibi yıkılmış bir kadın değildi artık. Ancak Nazlı beni o kadar etkisi altına almıştı ki Hale'nin evliliğimizi kurtarmak için gösterdiği çabalar benim için bir anlam ifade etmiyordu. Bir gün şirketteydim ve Nazlı da işlerde yardımcı olma bahanesiyle oradaydı. O gün moralim bozuktu ve zihnimdeki tüm sıkıntıları bir şekilde unutmak istiyordum. O sırada Nazlı odama girdi, masanın arkasına geçti ve kıyafetlerini değiştirmeye başladı. Bu davranışını görünce kapıyı kilitledim ve artık olacakları beklemeye başladım. Kapı kilitlendikten sonra omzumda hissettiğim eli fark ettim ve ona döndüm. Artık doğru ya da yanlış, mekan ya da zaman umurumda değildi. Ona yaklaştım. O gün yaşadıklarımdan o kadar memnun kalmıştım ki artık dayanamaz hale geldim ve Nazlı'nın evi olarak aldığım yere gittik. O gece orada kaldım. Ertesi gün eve döndüğümde Hale'nin tavırları tamamen değişmişti. O gece Nazlı beni evine çağırdı ve ben de Hale ile kavgalı olduğum için kabul ettim. O gece öyle keyifliydim ki hiçbir şeyi düşünmüyordum. Tam Nazlı ile birlikteydim ki kapıdan gelen sesler ve ismimin yüksek sesle bağırılmasıyla irkildim. Şok içinde, üzerimizdeki o halde Nazlı ile salona koştuk. Karşımda Hale'yi gördüm. Hale'nin orayı nasıl bulduğunu anlamıyordum. Öyle büyük bir şaşkınlık içindeydim ki ne diyeceğimi bilemedim. Hale bana doğru yaklaştı ve bana hayatımı adadığı, çocuklarımın annesi olduğu için bana kocaman bir tokat attı.
O an öyle bir pişmanlık içindeydim ki ne yapacağımı bilemiyordum. Nazlı ise hiçbir utanma belirtisi göstermeden mutfağa gitti ve Hale'ye bir bardak su getirdi. Hale'ye bakışları bile alaycıydı. Sinirden bağırmaya başladım ama yapabildiğim tek şey üstümü giyinmek oldu. Hale ise öfkesinden ne yapacağını bilemez haldeydi. Ancak bu durum onun fenalaşmasına yol açtı. Hale'nin rahatsızlanmasıyla birlikte onu hastaneye götürmek zorunda kaldım. Ertesi gün Hale sanki hiçbir şey olmamış gibi davrandı ama bana açıkça yakında senden boşanacağım dedi. Eğer bu boşanmayı kabul etmezsem elindeki tüm fotoğrafları başkalarına göstereceğini söyledi. Bu tehdit beni tamamen çaresiz bıraktı. İtibarımı kaybetmekten korktuğum için bu durumu kabullenmek zorunda kaldım. O süreçte birkaç kez Nazlı'ya Hale'nin bizi nasıl bulduğunu sordum. Ancak Nazlı kendisinin bir şey söylemediğini ve Hale'nin bizi kendi kendine bulduğunu iddia etti. Yine de biliyordum ki Hale böyle bir şey yapacak bir kadın değildi. Doğrudan Hale'ye sorduğumda ise hiçbir şey söylemedi ve benimle konuşmayı tamamen reddetti. Nazlı ise her şeyden sıyrılmış gibi davrandı. Bu yüzden olanları kanıtlayamadım. O dönemde çok zor bir süreçten geçiyordum. Nazlı sürekli olarak beni oyalıyor, beni nasıl etkilediğini gözlerinden anlıyordum. Ama artık pişmanlık için çok geçti. O an fark ettim ki birinin yuvasını yıkan birine asla güvenilemez. Bir gün bana da sırtını döneceğini biliyordum. Ancak elimden hiçbir şey gelmiyordu. Bu süreçte ailem de bana kızgındı. Onlardan sürekli azar işitiyordum ve geçmişteki imkanlarımızla böyle bir kadınla evlenmenin bile mucize olduğunu hatırlatıyorlardı. Ama bu noktada yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Hale, dediği gibi benden boşandı ve çocuklarımı da yanına aldı. Hale'den boşandıktan sonra Nazlı ile evlendim. Ailem Nazlı'yı kabul etmedi ama mecbur kaldığım için onunla aynı evde yaşamaya başladım. İlk başta Hale'den ayrılmak ve çocuklarımdan uzak kalmak bana çok zor geldi. Ancak bir süre sonra bu duruma alıştım. Yine de Nazlı ile hayatımdan memnun değildim. Çünkü Nazlı sorumluluk sahibi bir insan değildi ve o dönem başka bir kişiyle ilişkisi olduğunu hissediyordum. Sonra Nazlı hamile kaldı. Bu durum ona biraz daha güvenmeme sebep oldu. Ancak çocuğumuz doğduktan sonra bir gün Nazlı bana aşık olduğunu ve artık benimle yaşayamayacağını söyledi. O gün benim için çok zordu. Ama biliyordum ki başkasının hayatını yıkan bir insan bir gün benim hayatımı da yıkacaktı. Bu, hayatımdaki ikinci büyük yıkım oldu ve geriye annesi tarafından terk edilen bir kız çocuğu kaldı. Nazlı da beni terk ettikten sonra boşandık. O günden sonra kızım Setare'yi tek başıma büyüttüm. Annemin evine yakın bir yere taşındım ve ailemle olan ilişkim eskisinden daha iyi hale geldi. Bu olayların üzerinden yıllar geçti. Bir daha asla evlenmedim.
Tüm zamanımı işime ve kızım Setare'yi büyütmeye adadım. Hale ile iki çocuğumu ise bir daha hiç göremedim. Hayatımdaki bir hatanın bedelini en ağır şekilde ödedim. Şimdi kızım Setare büyüdü ve yalnız geçen onca günün ardından şunu anladım. Hatalar her zaman telafi edilemez. İnsan bazen yaptığı bir yanlışın bedelini ömür boyu ödemek zorunda kalabilir. Uzun yıllar sonra Hale ile bir kez daha konuşmayı denedim ve belki de beni affeder, hayatımıza yeniden başlarız diye düşündüm. Ancak Hale beni geri kabul etmedi. Sadece beni affettiğini söyledi. Ama yaptığım hata yüzünden iki hayatı mahvettiğim gerçeği değişmedi. Şimdi kızıma, Setare'ye hem bir baba hem de bir anne olarak bakıyorum. O günlerin acısı hala içimde ama Setare için hayatıma devam ediyorum. Setare, annesi Nazlı'yı hiç görmedi ve tüm hayatı boyunca annesi de babası da ben oldum. Bu, üç çocuğumun hayatında yapabildiğim tek şey oldu. Şimdi, her ne kadar pişman olsam da geri dönüş olmadığını kabul ettim. İnsan bazen ilerlemekten başka çaresinin olmadığını anlamalı.
Umarım ki bizim hikayeni sevmişsiniz ve arkadaşlarımıza gönderip ve bizi destek edersiniz. Ve bizi like ve aboneyine destek edersiniz. Neyine destek edersiniz. Neyine destek edersiniz.